Fındıkta dönüm başına destekleme on yıldır değişmedi, yüz yetmiş lira. iki bin on dört yılına gelene kadar her yıl düzenli artış yapılıyordu. iki bin on dörtten bugüne tek kuruş artmadı. iki bin on dörtten bu yana döviz on beş kat, akaryakıt on kat arttığı halde dönüm başına destek yüz yetmiş lirada aynı kaldı. iki bin on dört yılında bir dolar iki nokta iki T L idi. Dolar hesabından bakarsak bugün dönüm başına en az iki bin beş yüz lira destek olması lazım. Yine o günkü fiyattan otuz kilogram fındık ediyordu. Fındık hesabından bakarsak da bugün dönüm başına desteğin en az üç bin beş yüz lira olması lazım. Ama maalesef yüz yetmiş lira. Bu sene bir şey daha yaptılar. Bunu da ödemeyi unuttular. Seçim geçti, bayram geçti. En son geçen yıl sekiz Nisan'da ödemişti. Bugün on sekiz gün geçti, on dokuz gün geçti. Hala ödeme yapmayı unuttular. Halkı da unuttular, fındık üreticisini de unuttular. Ama bugünlerde fındık üreticisi bahçeye giriyor, gübre atıyor, fındık ilacı kullanıyor. Yine kokarca zararlısına karşı mücadele için masrafı oluyor. Bu paraya ihtiyacı var. Ama bu parayı karşılayacak kadar, gübre ve ilaç masrafını en az karşılayacak kadar bin liranın üzerinde. Mesela bin otuz bir lira üç kuruş ödeme dönüm başına bekliyoruz. Bu küsurat nereden geliyor? Şuradan. Şimdi Mustafa Adıgüzel bin lira istese de bin lira yapmazsınız. Sırf bizim dediğimizi yapmış olmamak için. O yüzden o küsuratı koyduk. Her şeyde kesinti yapıyorsunuz ya. Onu da kesin atın en az bin lira olsun diye. Peki neden otuz bir lira sıfır üç kuruş? Çünkü size otuz bir Mart'ı hatırlatsın diye. İşte o kötü yaptığınız yönetim anlayışınız, üreticiyi yalnız bırakmanız nedeniyle bu sarı kartı gördünüz otuz bir Mart'ta. Eğer bu şekilde bu kafayla devam ederseniz ikinci sarı karttan kırmızı kart göreceksiniz. İşte onu hatırlatmak için otuz bir lira üç kuruşu da ekledik. Derhal bu ödemeyi yapın. Üretici en azından bahçeye nefes alarak girsin.